Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın üzerinizdeki nimetlerini saymaya kalksanız asla sayamazsınız, bunu başaramazsınız buyuruyor Rabbimiz. Değerli kardeşlerim, Rabbimizin üzerimizde o kadar nimetler var ki gerçekten bunları saymayı bir kenara bırakalım. Yani düşünmemiz bile, akletmemiz bile, tam olarak anlamamız bile mümkün değil. Yani bizim haberimiz olmayan, hiç farkına varmadığımız ne büyük nimetleri var üzerimizde. Binlerce, milyonlarca belki. Bugün o nimetlerden bir tanesini, belki çoğumuzun farkına varmadığımız nimetlerden biri, Türkiye'mizin en önemli, en güzide kurumlarından biri Diyanet İşleri Başkanlığı. Evet, ben de bir müntesibi olmaktan, görevlisi olmaktan gurur duyduğum Diyanet İşleri Başkanlığımız. Öncelikle şunu söyleyeyim değerli kardeşlerim. Kurumların da hataları, eksikleri, kusurları olabilir. Bu kurumda görev yapan bizlerin de hatalarımız, eksiklerimiz, kusurlarımız elbette ki olabilir. Lakin benim özellikle dikkat çekmeye çalıştığım konu, bir kurum olarak özellikle yeri doldurulamayacak önemli bir kurum Diyanet İşleri Başkanlığı. Yani Türkiye'de yokluğunun asla düşünülemeyeceği, boşluğunun asla doldurulamayacağı bir kurum. Bazen düşünüyorum, gerçekten büyük sıkıntılara, büyük fitnelere sebep olur yokluğu, hatta boşluğu asla doldurulamaz. Yani birçok güzel insanın bir araya geldiği bir kurum ve kendi bünyesinde herkes farklı yetenekleriyle, vazifeleriyle, görevleriyle o kadar büyük bir iş yapıyor ki değerli kardeşlerim, gerçekten şöyle kısaca bakacak olursak, mesela özellikle bu videoyu yapmaya çalışmamızın sebebi son zamanlarda taşlanması Diyanet'in. Meyveyi elbette meyve veren ağaç taşlanır. Demek ki birilerinin taşlaması, çok rahatsız olması bu kurumun görevini, vazifesini çok iyi bir şekilde yapar hale geldiğinde gösteriyor. Elhamdülillah. Bakın değerli kardeşlerim, şunu da söyleyip öyle başlayalım. Ailemizden birini bu kurumda vazifeli olarak yetiştirmek bizim amaçlarımızdan, gayelerimizden biri olsun inşallah. Şöyle bir bakalım değerli kardeşlerim, saymayla bitmez. Belki bir saatlik bir program lazım en azından. Ama en fazla rahatsızlık duydukları şeylerden biri mesela kurumumuzun çalışmalarından, gayretlerinden, vazifelerinden birilerinin çok rahatsız olduğu ama birilerinin de çok büyük bir nimet olarak gördüğü, yatıp kalkıp Allah'a şükrettiği şeylerden birine 4-6 yaş Kur'an kursları. Elhamdülillah. Çok muazzam bir proje. Cenab-ı Hak yardımcımız olsun, akamete uğramasın. Bu güzel nimeti başımızdan, elimizden eksik etmesin değerli kardeşlerim. Başka şöyle baktığımızda değerli kardeşlerim, Diyanetimizin olmadığı yer yok. Okullarda var. Yani zaten hastanelerde var, hapishanelerde var, iş yerlerinde var. İş yerlerinde de var. Birçok iş yeri, fabrikatör, oranın amiri, memuru oralara Diyanet İşleri Başkanlığımızdan, müftülüklerimizden görevli isteyerek başta cuma kıldırmak, Kur'an-ı Kerim öğretmek için birçok yerlere, iş merkezlerine görevlilerimiz de gidiyor elhamdülillah. Yani hayatın her alanında varız elhamdülillah. Toplumla tamamen iç içeyiz. Doğumdan sünnetine ve işte doğumda çocuk doğar doğmaz çağırıyorlar, isim koyuyoruz. Ezan okuyoruz. İlk irtibatı belki birçok kişi bizlerle çocuklarının doğumu vesilesiyle kuruyor. Yine sünnet merasimlerinde varız, düğünlerde varız. Zor günleri, acı günleri, cenazelerinde yine onlarla beraberiz. Değerli kardeşlerim, doğal afetlerde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ne kadar önemli bir yerinin olduğu ortaya çıktı. Yani cuma en büyük nimetlerden biri. Diyanet İşleri Başkanlığımız değerli kardeşlerim cumalarda milyonlara ulaşıyor. Ve bu cumalarda bile toplanan paraları bir kenara bırakın. Değerli kardeşlerim, bu organizeler ve yapmış olduğu çalışmalar, halkımıza durumları izah edebilecek durumda olması insanlara aynı anda çok büyük bir organizasyon cumalar değerli kardeşlerim en büyük güçlerimizden biri. Belki batıl zihniyette olanların korkulu rüyası da diyebiliriz cumalara. Biri hocalarımızdan birine öyle demiş. Şu cumalar olmasa Biz sizin hakkınızda farklı düşünürüz, farklı işler yapabiliriz ama cumadan çıkınca seller gibi caddelerden insanların dağılması bizim gözümüzü korkutuyor demiş. Kimse bunlar artık Müslümanlardan demek ki bizim farkında bile değiliz. Biz cumalarda bir ve beraberken mutlu oluyoruz ama dışarı çıkınca seller gibi dağılınca birilerinin de rahatsız olmasına sebep oluyoruz. Güzel, birilerine rahatsızlık vermek de güzel, kötü değil. Herkesin bizim dostumuz olması, herkesin bizi kabul etmesini de bekleyemeyiz zaten. Evet değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın en önemli projelerinden biri de aynı zamanda TV'sinin olması. Şu anda Diyanet TV var. 3 tane radyosu var. Herkese her halükarda ulaşıyor. Yolda olanlara, mutfakta olanlara, televizyon başlarında olanlara en güzel, en seçkin programlarla uğraşıyor. Kitapları var değerli kardeşlerim. Yüzlerce, binlerce her konuda uzmanların yazmış olduğu kitaplar. Kitaplar Diyanet Yayınları gerçekten takip edilmesi gereken güzel kitaplarımız var, dergilerimiz var. Her yaşta, ana sınıfı yaşından değerli kardeşlerim, çocuk, kadın, aile, gençlik, her tarafa ilmi dergiler, ilmi kitaplar değerli kardeşlerim. Gerçekten yeri dolmayacak bir kurum Diyanet İşleri Başkanlığımız. Cenab-ı Hak payidar eylesin kıyamete kadar. Daha güçlenerek, daha çoğalarak, daha etkili yetkili hale gelecek şekilde getirsin İnşallah değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, bizlere Cenab-ı Hak bu güzel kurumumuzdan en güzel bir şekilde istifade etmeyi nasip eylesin. Bizlere de özellikle çalışanlara bu vesileyle milletimize, halkımıza en güzel hizmetleri sunmayı Cenab-ı Hak bizlere nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak ezanlarımızı dindirtmesin. Salalarımızı değerli kardeşlerim ne kadar önemli olduğunu aslında 15 Temmuz'da bir kez daha gördü bu millet. Milleti nasıl ayağa kaldırdığı, nasıl meydanlara döktüğünü, bu kurumun ne kadar önemli olduğunu aslında dost da gördü, düşman da gördü. Belki de taşlanmasının sebeplerinin bir tanesi de bu değerli kardeşlerim. Evet, Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Günümüz, akşamımız hayırlı mübarek.
الصلاة والسلام.